Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir abimiz diyelim, bizden büyüktür baya. Böyle bir kelime atıyor ortaya. Harut Marut serbest bırakıldı ve bundan sonra herkese cinler musallat olacak. İnsanlar büyüler yapılacak. Şimdi böyle bir şey olabilir mi hocam? Yani bu doğru olabilir mi?
Öyle değil. Arkadaşımız yanlış konuyu aktarmış. Bu şatanistler var ya, şatanistler kendileri cinleri insanlara musallat edecekler. Ve işte bu arkadaşımız onu söyleyeceğine Harut Marut'u serbest bırakmış olduğunu söylemiş. Alakası yok. Harut Marut serbest değil.
Tamam.
Kıyamete kadar da serbest olmazlar.
Evet.
Evet.
Ya Harut Marut kıyamete kadar ya da kıyamet sürecine mi girdik? Öyle bir şey var mı?
Zaten onlar kıyamete gidecek kişilerdir onlar. Harut Marut'u serbest bırakacak Allah'ın emri yok ki. Zaten onlar başından beri günah işlemişler. Tek çıkacak Yecüc Mecücler çıkacak. Bu var.
Bu Yecüc Mecüc meselesi bazı yer dibinde sesler çıkıyor bile. Sanki kazmayla vuruluyorlar ve vuruluyor.
Yani işarettir. Daha çıkamazlar. Daha zamanları var. Daha zaman var. Daha hiçbirisi çıkmamış. Kimisi diyor ruhaniyetleri görmüşler böyle böyle böyle. Kimisi diyor semada Mehdi zuhur ettirmişler melekler tarafından. Hepsi hayalidir. Çıktık ama ben bunu biliyorum. 12 Muhammed Mehdi'nin yanında olmalı. 12. Çünkü 12 doğa gücü üstü olan melekler Muhammed Mehdi ile beraberdirler. Çetin anladı?
Evet.
12. Bir de Bismillahirrahmanirrahim azameti Muhammed Mehdi'ye zuhur oldu. Bu iki tane haber gelmiş Muhammed Mehdi'ye.
Şimdi Harut
Bir de hangi tarihte zuhur olacağına dair Muhammed Mehdi'ye batında rüya aleminden de söylenmiştir. Bu sana üç tane haber veriyorum. Bu 4 günde bu haberler geldi.
Nasıl haberler?
12 Muhammed Mehdi'dedir. Ona öyle söylenmiş. Muhammed Mehdi demiş ki 12 bende. 12 hani 12 tane doğa üstü güce sahip olan melekler Muhammed Mehdi'nin emrine girecek. Cebrail, Mikail hariç o diğerleri küçük.
Bir de Bismillahirrahmanirrahim azameti Muhammed Mehdi'ye zuhur ettiler. Yüce Allah'ın emriyle. Çünkü Bismillahirrahmanirrahim Muhammed Mehdi'nin azameti içindedir. Ona zuhur ettirildi. Bir üçüncüsü de hangi gün, hangi tarih, hangi yıl yani zuhur olacağı günü de ona gösterildi. Bu. Yani bu Harut'muş, bu Marut'muş, böyle bu semada melekler gelmiş, iki kanatlı melekler görülmüş, bilmem toplantı olmuş. Bunlar hepsi safsata, hepsi hayali. Boş, öyle bir bilgi burada yok.
Şimdi Harut Marut'u bunu söyleyen kişi de batın ilimden bir bilgi almış olamaz mı?
Cinlerden de bir ilmi var.
Hayır şimdi bu adam batın.
Ya şimdi iki tane ilim var. Cini ilim var, Allah'tan gelen ilim var.
Tamam şimdi mesela bu da illa ki bir yerden bilgi almıştır yani.
Bilgi cinlerden almış olabilir. O her altında bazı yerlerde hayali olarak onlara görüntü vermiş olabilirler. O şeytanların, satanistlerin göndermiş olduğu cinler ayrıdır. Yer altında çıkan Yecücler ve semada gelen melekler ayrıdır.
Çünkü bak bu adam söyledi, bunu söyledi ya.
Satanistler de insanlara cinleri yönlendiriyor.
Şimdi bu adam söyledi ya, Harut Marut serbest bırakılmış, insanlar cinler musallat olacak. Bak şimdi bu şimdi bu Harut Marut meselesi cinler musallat olacak anlamını taşımıyor.
Tamam, ben de söylüyorum.
Çünkü Harut Marut meselesi farklıdır.
Evet, ha.
Farklıdır. Ama cinlerin insanlara musallat olma olayı da farklıdır. İkisini adam karıştırmış biraz.
Hı hı.
Harut Marut meselesi farklı bir konudur. Bağlanmışlar. Şimdi demek ki benim duyduğum birkaç yerde de cinler bayağı insanlara musallat olmuşlar bu aralar. Çünkü belki de bir saldırı var yani. İnsanları deli etme ya da.
Onu o satanistler yapıyor, o satanistler yapıyor ha. Hani geldiler ya Göbekli Tepe'de, ayin yaptılar ya. Dedi artık biz bundan sonra 2023'te dünyayı zapt edeceğiz. Biz de artık batın ilmi öğrendik ve cinlerle insanlara musallat edeceğiz. İşte onlardır. Ki Rahmani cinler insanlara musallat olmaz. Onlar şeytani cinlerle insan Müslümanları korkutmak istiyorlar ha, korku.
Ya aslında aslında bak aslında biz tamam aslında biz cin diyoruz da cinin ne olduğunu da bilmiyoruz aslında.
He.
Her şey cin diyoruz. Her şeye. Ne olsa dünyada bir sürü varlık var. Bir sürü alem var. Hangi alem bilmesek cin diyoruz. Mesela görünmeyen bir şey yok. Mesela şimdi ben uzun boylu bir yaratık görsem cin derim.
Şimdi bak, şimdi Yecüc Mecüc cin olamaz.
Kısa da görsem cin derim.
Yecüc Mecüc Adem'in oğludur.
Ama cinlerin çeşitleri vardır. Madem ki sen dedin cinler musallat olmuşsa insanlara, o şeytanistler cinleri insanlara musallat edeceklerini ben duydum. Ve ediyorlar. Çünkü İslam'a korku salmak istiyorlar ha. Bu.
Hani başka galaksilerdeki savaş burada da devam ediyor bu ruhlar arasında.
Daha zamanı var. Daha burada devam etmiyor. Daha zaman var. Ama daha hiçbirisi dünyaya gelmemiş. Çünkü daha zuhur vakti var. Ne zaman Allah semada ses yankılama emri verdiği zaman Cebrail yankı yaptıysa o ses de bir rivayete göre 10 gün devam eder.
İsrail mi Cebrail mi?
Cebrail. Bir rivayete göre 10 gün devam eder. Bir rivayete göre de 12 gün. Yani çok şiddetli bir sestir. O seste bazı insanların kulağı sağır olur. Kitapta öyle yazıyor. Bazıları insanların gözleri kör oluyor. Ondan sonra şeytani varlıklar da piyasaya çıkacak.
Zaten piyasada çoktur ki.
Şeytani o dedim ya, onların ruhaniyetleri de gelecek.
İnsan şeklinde bir sürü şeytan var aramızda.
Yok, onlar boş ver. O insan şeklindeki rahmani insanlar da aramızda var. O ayrı. Görünmeyen fizik. Onlar da görünmeyen bir savaş yürütecekler. Ve bu gelen Muhammed Mehdi'ye gelecek melekler hepsi de Firavunların memleketlerine musallat olacaklar. Yani en sonunda Allah'ın dini kazanacak Allah'ın emriyle. Yani şu anda semada herhangi bir melek gelmemiş. Fakat Muhammed Mehdi'ye bu üç tane sana söylediğim şeyi anlattım. Bismillahirrahmanirrahim azameti ona zuhur oldu. Ve Bismillahirrahmanirrahim'de Yüce Allah'ın ismi var. Rahman Rahim Allah'ın adıyla ve o kelime Muhammed Mehdi'ye bir kuvvettir. Ve 12 de Muhammed Mehdi'ye verilmiştir. Doğa gücü üstü olan 12 tane melek. Bu 12 tane meleğin 6'sı Cebrail'in emrindedir. 6 tanesi de Mikail emrindedir.
Bu sadece 12 tane. Onlar. Muhammed Mehdi ile beraber olar. Çünkü Muhammed Mehdi demiş ki 12'ler bende. Ha? Ama ondan yukarısı Cebrail var, Mikail var ve dört tane de peygamber var. Musa var, Davut var, İsa var, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem var. O dört üstte ve ondan sonra Cebrail ve Mikail var. Ondan sonra altında da Cebrail'in emrinde altı tane doğaüstü gücü olan melek var ve Mikail'in de emrinde olan altı tane doğaüstü gücü var. Bunlar da Muhammed Mehdi ile devamlı beraber olacaklar. Onlar da Firavunlarla savaşacaklar. Bu. Yani binlerce, binlerce şeytanistler de çıksa, binlerce onların cinleri de, şeytani cinleri de göndermeler yaparsa, Muhammed Mehdi'nin zuhur olduğu gün var ya, onlar hepsi hüsrana uğrayacak. Ama bizim içimizde nifak var. Ben çok videolarımda, bazı videolarımda birleşmeye çağırdım. Gelmediler. Ben yine de gelin birleşelim. Bak yakında o yer altındaki ruhaniyetleri de çıkarmaya gelecekler. Ve sonra bu açılan tepelerden Yecüc Mecüc çıkacak. Hadi bakalım. Tarikatlar var, cemaatler var. Hadi gelin bunlara bir önlem alın. Ve hadi bu konuyu gündem haline getirin. Herkesin bu konuya kulakları tıkalı. Ta adam 10 bin kilometre geliyor Diyarbakır'a, niye? Zerzevan Kalesi'ne gidiyor, açıyor. Orada ne yapıyor orada? Şimdiye kadar 10 sene önce niye gelmedi? 6-5 sene önce niye gelmedi? Bu sene geldiler. 9. ayda geldiler. Ve oraya gittiler, inceleme yaptılar. Tapınaklarını buldular, ayinlerini yaptılar. 3 gün orada kaldılar. 10 bin kilometreden Amerika'ya özel uçakla geldiler. Bizim toprağımızda adamlar neler yapıyor, neler yapıyor, biz hala da yatıyoruz. Hani şeyhlerin liderleri nerededir? Bu hali niye gündeme getirmiyorlar? Göbekli Tepe'yi de açtılar 5-6 yıl önce. Niye açıyorlar Göbekli Tepe'de? Göbekli Tepe'de neler oluyor? Onun hemen yanında Karahantepe'yi de açtılar. Urfa'nın bir yerinde de <coughs> meydan açıra, orayı da açtılar. Diyarbakır'daki bir tepeyi de açtılar. Urfa'da daha dört tane tepe daha açılacak. Pamukkale'ye geldiler, Kapadokya'ya gittiler. Bergama'da şeytan ayini yaptılar. Göbekli Tepe'de şeytani ayin yaptılar.
Biz hala da kafamız kumdadır, yatıyoruz. Sorgulama yok, gündem haline getiren yok. Diye Mehdi Meram'da çıkacak, Mehdi Konya'da çıkacak, Mehdi'yi gündeme getiriyorlar. Gelin bakalım onlara savaşın. Hadi bakalım gündeme getirin. Siz onlara baş edebilecek misiniz? Aha! Adamlar yer altındaki kötü ruhları çıkarıyorlar. Hani ahir zamanda diyor ki tepelerde Yecüc Mecüc çıkacaklar. Hadi bakalım. Çeşit çeşit canavarlar çıkacak. Kötü kötü ruhaniyetler çıkacak. Ey şeyhler, ey tarikatlar, ey cemaatler, kafanız nerede?
Valla bir yerde ben bir Arap'la konuşurken bu Yecüc Mecüc meselesini Araplar çok iyi biliyor meseleyi.
Hadi gündeme getirsinler.
Bir de, bir de dilleri Arap'tır ya.
He.
Araplarla benim aram iyidir. Dedi ki Yecüc Mecüc'e karşı dedi, İsa'ya karşı Mehdi'ye karşı dedi bir tane büyük bir yılan.
<coughs>
Dedi ona saldıracak. Dedi Mehdi ile işte bunlar da ona mücadele dedi. Çok zorlu bir mücadele olacak. Hani öyle hani ben dedim o nasıl bir yılan dedi. Dedi çok uzun bir yılandır dedi. Aşırı şekilde o Arapçayı anlatınca ben anladım biraz.
Hmm.
Hani onlar da Yecüc Mecüc'e Hacüc Mecüc diyor. Hacüc Mecüc.
Öyle de doğrudur.
Hacüc Mecüc.
Şimdi Kur'an'da Yecüc Mecüc diye geçerler.
Yecüc demiyorlar.
Yecüc Mecüc çok çok tehlikelidirler. Ama bugün adamlar ta 10 bin kilometreden gelmişler, buraları inceleme yapıyorlar ve kapakları açıyorlar. Ya bak Göbekli Tepe'de çıkan kayaların üstünde hepsi hayvani resimdir. Orada adamlar önce niye açıyorsunuz orayı? Bir sorgulayan yok. Hepsi de tepe.
Çünkü tepelerden çıkacak Yecüc Mecüc.
He, tepelerde çıkacak. Hadi bakalım bu medicilik yapanlar hadi bir saldırı yapsınlar. Hele bir bakın hele oraya ne olmuş. Aman. Yani saldırı değil de bir diyaloğa geçin. Bu nedir? Bir soruşturun. Yecüc Mecüc çıkabilir. Hele bir söyleyin benim gibi. Daha çıkmadan biraz önlem alın. Kendinize bir çeki düzen verin. Yok. Meram'da Mehdi çıkacak, Konya'da çıkacak, Şam'da çıkacak, İstanbul'dan çıkacak, Van'da çıkacak, Kayseri'mizden böyle kelimelerle birbirimizi kandırmayalım. Zaman biz kötü bir durumdayız. Birleşmemiz gerek, birleşmemiz. Bugün Allah korusun o Yecücler Mecüclerin tümü bu Güneydoğu'da, bu Göbekli Tepe'de, bu şeyde, buralarda çıkarsa var ya Türkiye'de.
Hepimiz batarız.
Birçok kişi ben araştırıyorum.
Hepimiz.
Biri diyor ki Diyarbakır dünyanın kalbidir. Enerji olarak. Hani enerji olarak. Hani başka kapılara diyorlar, başka gezegenlere açılan kapı diyorlar ya işte Göbekli Tepe, işte Nemrut Dağı, işte Serzevan. Hazreti Diyarbakır'ın sur içerisinde, bu surların içerisinde o kişi dedi ki evrene açılan kapı var. Hadi diyor gezegenlere değil evrene diyor. Hani daha büyük kapı var.
Evet.
Diyor dünyanın kalbi burada ve ileride bunlar da insanlar daha iyi anlayacaklar. Şimdi bu kadar insanın bunu söylemesi, her türlü meslekte olan insanlar bunun farkına vardılar. Hani artık Mehdi Aleyhisselam Diyarbakır'da zuhur diye olabilir. Ama önemli bir konu var Diyarbakır'da. Dönen bir şeyler var.
Kardeşim bak şimdi Diyarbakır'da bak şimdi İbni Arabi gitti. Şeyh Muhyiddin Arabi, İbni Arabi gitti İspanya'ya. İspanya'da incelemelerini yaptı, yaptı, yaptı. Bir az zaman kaldı. Ondan sonra alel acele çabucak Diyarbakır'a geldi.
Acaba sebebi ne?
Niye? Ya sebebi nedir? Niye Diyarbakır'a geldi? Niye başka yere gitmedi?
İbn Arabi de demek ki iyi tanımıyorlar burada. Mesele de.
Ya hepsi çarpıtılmış, kitaplar değişmiş, rivayetler değişmiş.
Evet.
Hepsi Allah bullak etmişler, kafalar kaos olmuş. Hani hakiki geçmişteki kitaplar? Ya şimdi Muaviye döneminde geçmişlerdeki bütün hakikatler kaybedildi. Sonraları taklit yapıldı. Taklit kitaplar çıkarıldı piyasaya. Ben bunu bütün Türkiye'deki kardeşlerime soruyorum. Şeyh Muhyiddin Arabi İspanya'da alel acele neden Diyarbakır'a geldi? İşte bunu araştırın. Biz bunu biliyoruz. Diyarbakır'da Allah'ın emriyle Muhammed Mehdi çıkacak. Biz sivil zahir hayatta, biz hayatta bir Mehdi çıkaramayız. Çünkü insanların çıkaracağı Mehdi ayrıdır. Mesela o gün İstanbul'da bir adamı gösterdiler, aksakallı biri. Ya Allah biliyor ama yine de adam ne diyor? Ya bu Mehdi olabilir. Ya bak hele. Hem Allah bilir diyor, hem de bu Mehdi'dir. Ha bu Mehdi olabilir. Bak, üç kelime oynuyor.
Düşünceler. Ya hocam sen ne diyorsun benim arkadaşım Mehdi olabilir.
Ben diyorum ki Allah'ın emriyle
Adaletli konuşmak gerekirse o da var.
o ne diyor, gerçek alabilir.
Zaten alabilir.
Alabilir ama sonra da ne diyor? Diyor bu Mehdi'dir.
Mehdi'dir kesin dese olmaz.
Ah, sonra çok iyidir, çok yok kesin değil.
Kesin. Şimdi sen kesin diyor musun ben arkadaşım? Sen kesin diyebilir misin? Sen diyebilir misin?
Adam bak ne diyor? Diyor bu Mehdi'dir. Sonra diyor Allah bilir. Sonra diyor evet Mehdi'ye benziyor.
Şimdi sen bunu bana anlat. Sen kesin diye.
Yüzü parlaktır, sakalı beyazdır, seyittir, Abdülkadir Geylani'nin hürriyetidir. Aha, dur, hani yapı olmuş.
Şimdi kesin diyebilir misin Mehdi benim arkadaşım da kesin olarak? Böyle bir iddia var mı?
Ya ben diyorum Allah bilir. Ben demiyorum ki benimki illaki olacak.
Ha, böyle olabilir işte.
O diyor ki işte budur.
O zaman böyle olmaz.
Ya hem de sonra diyor Allah bilir.
Ya alabilirse zaten.
Hemen işaretlerde söz etmiyor. Diyor hemen gelin ha bu olabilir.
Evet.
Ya, rengi beyazdır, parlaktır, sakalı beyazdır. Ne yapmışlar? 40 yaşındadır. Ben onun gözlerine baktım, gözlerinin içinde cin vardı.
Nasıl canım?
Tabii ekranda onun yüzünü ben okuyorum.
İçine mi silmiş?
Kilolu, içi kinli, yok yok.
Ona da laf atmayalım.
Oo. Bunlar onun üzerinde bir işaret var diye söz ettiler mi? Yok.
O mesele, o değil. Mesela belki iyi bir insandır. Hiç konuşmayalım.
Ya o iyi insan olabilir ama o yayını yapan, video yapan kişi işte Mehdi budur diyor.
Günahını almayalım. Ya günahını almayalım. Herkes kendine Allah'ın kuludur. Bize de değil kimde cin var, kimde yok alabilir. En iyisi böyle şeye girmiyor.
Ya vardı vardı. Bak Peygamberimizin hadislerinde anlatılan 18 tane fizik hareketi, fizik işareti kimsenin üzerinde yoksa ve 7 tane de ahlakında yoksa ve Muhammed ismi de üzerinde yoksa ve mukataları da bilmiyorsa ve kelime-i ledunlar da Allah bilmiş bilmiyorsa o Muhammed Mehdi değil. Onlar cin kanalıyla hareket ediyorlar.
Şimdi ben diyorum ki bunu insan bilmiyor kim Allah'ın yanında iyidir, kötüdür onu alabilir.
Ya nasıl?
Tam o da belli değil.
Ha bellidir.
Şimdi millet sana diyor kötüsün, ne olacak?
Ben ya millet diyebilir. Ben demiyorum ben Mehdi'yim arkadaşım.
Evet. Tamam.
İleride Allah'ın emriyle ben işaretlerle konuşuyorum.
Tamam işte madem diyor ben de işaretim var.
Bak adam video yapıyor, işaretlerle konuşmuyor bana ha. İşte bu Mehdi'dir. Ondan sonra diyor Allah bilir. Ondan sonra diyor bu olabilir.
Kafa karıştırıyor.
Kafa karıştırıyor insanları, şüpheye koyuyor. Ben işaretlerde söz ediyorum.
Tamam şimdi ben sana söylüyorum insanlara şüphe girmesinler. 2022'de yaşıyoruz.
Ya şüpheye girsinler, nasıl olsa şüpheye girenin kafası dağılacak.
Ya, ben yapayım.
Bana ne, ben artık kimseye baş edemem. Ha, milyonlarca cemaatler var.
Şimdi kafaları karıştığı zaman Mehdi gelecek. Mehdi çıkacak ortaya. Hadi kimden çıkarsa çıksın önemli değil.
Vah.
Çıksın da.
Ya bugün
Çıktığı zaman millet gece diyecek ki ey Mehdi hele gel bana bu işimi hallet.
bak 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 bak.
Nasıl olacak?
Bu cekete adam bir düğme vurmuş bak.
Basit değil.
Ne ki? Bu düğmenin sahibi ismini buraya yazmış bak.
Allahu Teala Muhammed Mehdi'yi göndersin ve onu zuhur etsin ve vücudunda 18 işaret yapmasın. Ve Muhammed adı üzerinde olmasın.
Birçok kişi de böyle isimleri vardır hani. Çok kişi var.
Ben hayatta Allah Teala kandırılmaz. Ha bir tanesi de demişti, bunlar belki yapmacık olabilir. Belki kendi eliyle insanlar yapmış olabilir bu işaretleri.
O da doğru demiş.
Ben diyorum ki benim yanımdaki Muhammed Mehdi 18 tane fiziki işareti anadan doğmadır. Orijinal. Ve elinde de, sağ elinde de Muhammed yazıyor, o da orijinal.
Evet hocam. Yani zaman gösterecek. Zaman.
Gelsinler, ben onlara dedim, doktor getirsinler, bilgisayarla araştırma yapsınlar. Niye gelmediler? Ya zaten insanlar kendi keyiflerine göre Mehdi çıkaracaklar ha. Batında Allah'tan korkan yok ha.
Zaman belli edecek hocam her şey. Allah belli edecek.
Bu.